Selam kankoşkalar, ne haber?
Ay hoş geldin Melisa, sen nasılsın?
Ay kankoşkalar, biliyor musunuz? Sabah kahvaltı yapmadım.
Biz de kahvaltı yapmadık canım. Gel istersen kantine gidelim, bir şeyler alalım.
Evet.
Bu ne? O ne kız?
Şöyle kendime yumurta haşladım. Evet şöyle. İster misin?
Aa! Sen sınıfa yumurta mı getirdin? Ay çok iğrenç. Ay çok kötü kokuyor gerçekten.
Sen yeme canım, boş ver, kilo alırsın. Hmm.
Ay lütfen yok. Ay uzak ye. Ay. Bak şu pencerenin yanında yesene. Ay şunu kız, şunu maske versene. Ay gerçekten çok kötü kokuyor yani, bak konuşamıyorum şu an ha. Üf. Kız şaka mısın sen? Aa.
Bana bak. Yerim, sana ne? Kokmuyor ayrıca.
Ha, gerçekten yumurta yiyor, şuna bak. Tamam da ama yumurta kokar.
Kokar kokmaz fark etmesin, ben kantinden yemek sevmiyorum. Kahvaltımı bile evden getiriyorum. Siz şurada yiyorsunuz. Ben size bir şey diyor muyum? Noodle yiyorsunuz diye. Çok komiksin gerçekten. Ayrıca benim yumurtama iğrenç diyemezsin.
Sabah sabah yumurta mı yiyorsun ya? Ayrıca sınıfta niye yiyorsun yani? Çıldırtıyorsun beni.
Aa, sen ne diyorsun ya? Ayrıca ben sağlıklı besleniyorum, tamam mı?
Tamam da yumurta sağlıklı da ama şu an sınıfta yiyorsun yani. Koktu. Gerçekten çok kötü kokuyor ya. Bak maskemi bile getirdin yani. Kendine gel. Yumurta yemezsin sınıfta.
Burası babanın okulu değil canım, anladın mı? İstediğini yaptıramazsın. Ya hocam! Ya şuna bakar mısınız? Bak hocaya söyleyeceğim. Hocaya söyleyeceğim. Görürsün.
E, söyle, söyle.
Hocam, ya şunu söyler misiniz? Gerçekten iğrenç konuşuyor gerçekten.